Delil durumu ve suçun mahiyeti göz önüne alındığında sanık Serap Dinçaslan'ın tutuklanmasını talep ediyorum.
Ben bir şey yapmadım hakim bey. Kocamı niye öldüreyim? Karnımda çocuğunu taşıyorum.
Tamam, sakin ol.
Ben suçsuzum hakim bey. Kocamı seviyordum. Vallahi ben öldürmedim, suçlu değilim.
Bu mahkeme sadece tutuklanıp tutuklanmayacağına karar verecek. Savunmanı asıl mahkemede yaparsın. Suçlu musun, suçsuz musun orada anlaşılır.
Ben bir şey yapmadım hakim bey.
Muzaffer Bey'in ölümüne sebep olan silah seninmiş.
Evet, öyle dediler.
Onlar demiyor, deliller gösteriyor. Bak burada rapor var. Kriminalistik tetkikler de yapılmış. Muzaffer Bey'in ölümüne sebep olan kurşunlar senin silahından çıkmış. Bu nasıl olabilir?
Bilmiyorum hakim bey. İnanın bilmiyorum.
Silah da ortada yokmuş.
Kutudaydı. Biz de baktık, aradık, bulamadık.
Olay gecesi Muzaffer Bey'le münakaşa ettiğiniz doğru mu?
Evet.
Tarla yüzünden mi?
Zaloğlu yüzünden. Onun yaptıklarından ötürü.
Sadece soruya cevap ver. Evet ya da hayır de. Muzaffer Bey'le münakaşa sebebin bir tarla meselesi miydi?
Evet.
O gece geç vakitte avluda görülmüşsün.
Muzaffer'i beklerken sıkıldım. Avluya çıktım.
Sonra
Avluda biraz dolaştıktan sonra eve geri girdim.
eve girerken seni gören bir şahidin var mı?
Yok.
Ah benim talihsiz kızım. Ah benim bahtı kara kızım. Bu da mı geleceğin başına?
Hele dur Zehra teyze, karalar bağlama hemen. Elbette bırakacaklar Güllü'yü. Bırakırlar değil mi? Bırakırlar tabii. Suçlu değil ki. Niye tutsunlar?
Allah vere de bir şey çıkmasa. Çıkarsa yandık ki yandık vallahi.
Mevcut delillere dayanarak ve suçun ağır ceza mahiyeti taşıması sebebiyle sanık Serap Dinç Aslan'ın tutuklu olarak yargılanmasına karar verilmiştir.
Güllü, kızım.
Lütfen ana. Dur ana.
Kızım.
Dur ana. Sakin ol ana.
Neden bırakmıyorsunuz? Nereye götürüyorsunuz kızımı? Bırakın. Güllü.
Tamam ana.
Güllü.
Nasıl kıydın abime? Nasıl yaptın bunu?
Halide sakin ol tamam.
Ben yapmadım. Suçsuzum ben, Muzaffer'i ben öldürmedim.
Yalancı. Güllü.
Ben öldürmedim Muzaffer'i, inanın bana. Ben öldürmedim. Ben öldürmedim Muzaffer'i. Bırakın beni. Suçsuzum. Bırakın beni.